Merhaba, makro eğitim setine hoş geldiniz. Benim adım Engin Yıldız. Bu eğitim seti boyunca sizlere ofis ortamında makro yazmayı, kaydetmeyi ve kullanmayı göstereceğiz. Makrolar ofis ortamında arkadaşlar günlük rutin işleri kısaltmak için kullanılmaktadır. Yani biz her iş için makro kullanamayız. Örneğin C3 satırına tutar gördüğünüz gibi buradan kolaylıkla yazabiliyorum. Ben bunu istesem makroyla da yazardım ama gördüğünüz gibi o benim işimi çok uzatırdı. Buradan ben bu kısımlara giriyorum. Fakat her gün defalarca, örneğin günde 100 defa o C3 sütununa tutar yazıyorsanız işte o anda makrolar devreye girmektedir. Bizler makroları 3 şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Birincisi makroyu kaydet, çalıştır mantığıyla. İkincisi Visual Basic Application editörü ile, yani kodlayarak. Üçüncüsü ise arkadaşlar fonksiyon kütüphanesiyle. Bu üç şekilden ilki makroları kaydet ve çalıştırmak. Tıpkı bir kasete bir konuyu, bir sesi kaydeder gibi makroda yaptığınız işlemleri ilk önce kaydetip sonra her defasında o işlemi bilgisayara otomatik yaptırtmaya yarar. İkincisi Visual Basic Editörü kullanarak. Visual Basic Application Microsoft Office ortamının arka planında çalışan bir programlama dilidir. Günlük hayatınızda Visual Basic dilini duymuşsunuzdur arkadaşlar. Bizler özellikle bu ikinci aşamada Visual Basic diline de ufaktan da olsa giriş yapacağız ve birçok makroyu modüller kullanarak kendimiz manuel yapacağız. Üçüncüsü ise arkadaşlar fonksiyon kütüphanesi. Görmüş olduğunuz gibi burada bazı fonksiyonlar var ve biz ayrıca kendi fonksiyonlarımızı da yapabileceğiz. Bu üç şekilden ilki bizim ders konumuz olacak. Yani makroları kaydedip çalıştırmak. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar bu konuya değinebiliriz.